Oh be. Demin ne işkence çekiyorum ya. Altı x'im yandı. Şurada ne var? Orada adamlar var.
Motor geldi. Motor geçiyor bir yerden. Yakın.
Köprünün şuralarda olabilir adamlar.
otuz beş. Evet evet gördüm, gidiyor köprüye doğru. Sıkayım mı?
Sık. Köprüden mi geçecek la?
Ha, aynen.
Köprüden mi geçiyor? Köprü, köprüde sıkacağım.
Bir tanesi de bize doğru geliyor. Aa, evet araba köprüden geçiyor şu an yine.
Vuracağım onu.
Köprü hayır köprüden geçmiyor.
Geliyor adam bize.
Tamam.
Şurada.
Beni basacaklar. Beni bastılar.
Uzakta kaldım ya.
Birini öldürdüm. Yan hangardalar benim.
Birini de ben düşürdüm.
Oğlum bana basacak bunlar.
Yok iki kişi gitti.
Dört kişiydi bunlar.
Biri gitti.
Evet iki kişi hangarda. İki kişi hangarda.
Hangarın içinde mi ona göre kaçacağım.
E, e, içinde sanırım içeri girdiler.
Kaçma. Kaçma.
Geriye doğru kaçacağım. Solumdan gelebilirler. Vururlar. Ya da dur.
Ceset var ceset.
İki kişi git. İki kişi ölü var herhalde.
Tamam, iki ölü var.
Bir yaralı.
Bir yaralı.
Aa benim burada ayak sesi var. Yakınımızda biri daha var ha.
Hangara bakıyor musunuz?
Evet. Atom.
Bakıyorum.
Şu yönde ada ayak sesi geliyor bak şuralarda yeşilde. Yani o istikamet senin arkanda.
Araba.
Kesin ayak sesi var. Arkamızda adam bırakmışlar.
Oğlum çok alakasız bir yere işaretledim ya.
Ya işaretim yön olarak şöyle diyeyim e, yüz yönünde gibi.
Tamam. Anladım. Ben oraya kavara.
Şey yüz elli yönünde ayak sesi var.
Allah arkamız sıkıyor. Hangara bakın, arkamız sıkıyor.
Ben hangarı bırakmayı bıra- bakmayı bıraktım şu an. Ayak sesinin oraya gidiyorum.
Mantar, mantar herhalde, mantar.
Buradakini gördüm.
Hangar, hangar, sol hangarın girişinde.
Geldi adam burada.
Açıkta kaldım çok kötü. Koşuyorum.
Ya burada bu ses ne ya?
Kaçtım lan. Nasıl kaçtım?
Ha geldi benim binada.
Hasan oraya gelemiyorum. Bunlar çıkartmıyor beni.
Boost ya vurursun. Duydu mu seni?
Bilmiyorum ben sürünüyorum.
Ben Hasan'a gidiyorum ya şuradan. De yukarı çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Allah. Burada evet indirdi.
Lan oğlum ya.
Hiç ses yapmıyor tık tık. Merakımdan <laughs> bakayım dedim.
Abi ya. İşte.
Lan! Nerede bu?
Şurada. Düştü önümde. Tam önümde düştü. Arkamız tepe. Bakıyor mu Özkan? Tepe gelebilir.
Oğlum nereden sıkıyor? Ben niye göremiyorum bu adamı? Tepedeyim.
Benim olduğum evde de adam var ha, haberiniz olsun.
Evet. Bir de uzak mantarda olabilir.
Bu sıkan sen miydin demin Aytaç?
Evet evet.
Ha tamam. Hasan'ı öldüren ne yapacağız?
Ya geriye doğru açılıp vurmamız lazım bizim bunları.
Bura bitti mi şu an? Temizlendi mi?
Yok. Ha,
Oğlum kaç kişi var?
Şur şuradaki adam duruyor mu?
Kaç kişi vurduk burada? Bu o değil mi?
hangardaki hangardaki duruyor olabilir.
Yoksa şu mu? Öldürdüğümüz mü o?
O değildir. O oradan gelen biri gelmiştir.
Oradan buraya gelmiş olamaz.
Bu tarafa doğru gidelim Aytaç bence. Yukarıdan.
Sisi kim attı?
Ve biz atmadık.
Ben atmadım. Oha! Oradan adam geliyor. Arkamızdan.
Ah.
Yukarıdan değil mi? Diyorum ki işte.
Evet.
Vuramadım.
Bacak arasından geçtiler Özkan.
Geri açılıp vuralım diyorum işte size.
Sistemi adamlar.
Şur şurada şurada.
Lan son.
Gördü beni ya.
Adam, adam son anda nasıl döndü ya? Bot gibi hareket ediyor herif.
Yanına geldim Özkan.
Beni vuran o muydu acaba? Oydu herhalde.
Oydu oydu. Binadan atladı.
Düşükte mi? Alçakta mı?
Hay anasını. Lan! Lan! Aşağı düştüm Allah kahretsin.
Atom tam oradaydı işte. Aşağı, o arkadaydı.
Uzak mı?
Uzakta lan. Uzakta uzakta. Nereye attın oğlum? Ta aşağıda is.
Bir tane de uzağa attım. Aşağıdaki nerede acaba? Bir de uzakta mantar tarafında var. Bu soldan açılı çıkar ha. Şöyle yapacağım.
Sesi kim attı?
Ben attım. Yalandan oraya bir dikkati dağılsın. Nerede bu adam?
Solunda ayak sesi var. Atom.
Öldü.
Duymadın mı adamı ya? Ha.
Duymadım lan, duymadım.
Bu adam mıydı?
Bilmiyorum. C, C D net V V bir mi?
Siyahlı mıydı?
Siyah. İsmine bakmadım ki.
Siyahlı mı? Ne bileyim adını.
Siyahlıydı. Siyahlıydı.
Allah, bir şey geliyor buradan. Yok gemi.
Gemi gemi.
Adamın adını nereden bilsin oğlum?
<laughs>
<chuckles>
Ne bileyim oğlum, kim vurduğuna bakmışsındır belki.
Mahmut.
Bana mermi lazım.
<laughs> Nasıl bakamaz ki öyle?
Yok, görünüyor yukarıdan kim vurdu beni.
Aso sen beni mi izliyordun?
Seni izliyordum. Sana dedim ya solundan ayak sesi geliyor Atom diye.
Ben nasıl vurdum adamı ama?
Yalnız o adam nasıl oraya dolanmış ya?
Ben de anlamadım abi.
Oğlum şu mantarda adam var demiyor muydun? O adam işte.
O adam değildi. O uzaktan hala sıkıyor. Bu tek kalmış.
Bu Hasan'ı vuran ya. Buradan atladı indi oraya gitti.
Oraya nasıl, nereden gitti o şerefsiz ya? Tam hayalet. Mantar tarafından biri sıkıyor ama hala.
Bu mantar bir...
Aha şuraya paraşütle biri indi lan. Nasıl oldu?
Oğlum bu herifin lootu neredeydi?
Şuraya bir şey indi işaretlediğim yere. Paraşüt giydi sanki o.
Ama kim kırdı?
Ben.
Ben şuradaydım. Bu adam bana buradan sıktı. Loot'una baktınız mı bunun?
Ben görmedim ki lootunu. Özkan eve mi indi? Evin önüne mi?
Bu eve bir şey sanki paraşütle insan indi ya.
Hasan burada değil miydi lan bu adam?
Yo, az sen yerine gitsene bir daha demin sıktığın yere.
Önüne. Yani dibine.
Aa burada işte ya.
Ha önünde işte.
Görünmüyor ya.
Ne varmış adamın lootunda?
M dört, M K on iki.
M dördü alırım ya. Geliyor.
Araba.
Hani?
Sesi duydum.
Karşıya verirse nasıl geçeceğiz beyler? Gemiyle.
Gemi oraya mı gidiyor ki?
Oo, bir de o var.
Gemi, gemi nereye gidiyordu? Bakayım.
Daha da kırk iki kişi var ha.
Aa gitmiyor olabilir. Asiktir
Aha.
Biz sike sike karşıya geçeceğiz.
karşıya verdi. Ne bakıyor?
Hadi gidelim.
Yüzeceksiniz.
Araba yok değil mi hiçbir yerde?
Belki bot vardır karşıda. Bir bakın bence.
Ha, gemi de kaçtı.
Şerifler arabayla gelmişlerdi bu adamlar.
Ha evet araba vardı doğru.
Ha, aşağıdalar.
Bunlar, bunlar kimler lan?
Hangarın orada araba vardı.
Hangarın oraya gelenler.
Zaten köprüde bizi yaşatmazlar da.
Ne badireler atlattık ya, bir şey olmaz.
Ben tekne bakayım var mı?
Drop var lan şurada. Alayım mı?
Şu mavi binadaydı benim ceset.
Ben yüzerek drop'a gidiyorum ben. Öbür alana da yüzerim.
Aa yüzerek yüzerek geçeriz lan alan içinde.
Ha, drop'u da alırız.
Ama gök kimseye gör, görmemesi lazım ama.
Yani kim görecek ya Allah aşkına.
Bak şuradan çıkabiliriz. Ya da şuradan. Aa şu iskelenin ucundan atlarsak gayet yakın oluyor bak.
Ben drop'a gidiyorum. İnşallah kimse görmez.
A
Aa, drop'u almış lan biri.
Aa, ne ara aldılar oğlum? <coughs>
Çakallara bak sen. Buraya gelip drop almış adamlar.
Oğlum nasıl yüzeceğiz lan oraya?
Adam.
Ha, içeceğim de azmış ya. Ben başlıyorum yüzmeye.
Ben yüzüyorum. Ben de başladım. Nereye yüzüyoruz peki?
Bir saat yüzersin artık.
Şu köşeye mi? Hangi köşeye?
Kıyıya yüz, dümdüz yüz işte. Ha Özkan kırmızı işaretlemiş.
Şuraya.
Ha.
Şeyi dolanamayız.
Lan vurdular beni.
Dal Atom.
Oğlum bu kayalıklarda adam var.
Bok yedik. Dal, başka yerden çık.
<laughs>
Ha.
Vurdun mu lan?
Headshot attım da düşmedi.
Oo, bana da sıkıyor.
Aytaç soluna bir bak, soluna bir bak, soluna bir bak. O ne solundaki? Adam var, çıplak gitti. Sen görmüyorsun değil mi onu?
Şuradan adam geçti. Yok.
Ben seni izliyorum ya, solunda adam belirdi. Çıplak kayboldu ekranda. Bug oldu herhalde. Ya o kayaya mı çıkmış adam?
Aha, headshot attım ya oğlum, görmedin mi?
Yok ben şeyi Özkan'ı izliyordum.
Aytaç darlayacaksın sen onları, vurur bizi valla.
Üstüne çıkılmıyor mu ya?
Kaçtı. Benden çıktı şu an.
Aa, tekne var tekne. Şurada da adamlar var. Tekne var bir de. İşaretleyemiyorum. Çok uzak.
Bu oyunu kazanırsanız çok iyi olacak.
Tekne, tekne beni görme.
<laughs>
Tekne var önümde.
Oğlum suyun içine dalsana Atom. Suyun üstünden gidiyorsun şu an.
Daldı.
Hayır.
Görmez o beni ya. Sonra nefesim gidecek.
E suyun altına niye kulaç atıyor bu?
Nefes çok çabuk bitiyor ya.
Ha.
Tekne gitti.
Aytaç yargı dağıtıyor.
Aytaç şov yapıyor. Aytaç şov yapıyor.
Aytaç! Helal.
Aytaç şov yapıyor.
Şurada adam. Ya işaretlenmiyor ya. Şurada adamlar var. Tekne geliyor. Öbür tarafa gitti. Bizi görmedi tekne.
Sen nereye gidiyorsun peki Aytaç?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Mavide adamlar var Aytaç. Köprüden adam geçti.
Özkan ne yapacağız? Bok gibi yerde kaldık. O diğer tekne de buraya gelecek. Ben geldim.
Aytaç sen bence sudan atla çünkü bu alan dışına gidiyor. İskele yok. Atlayacaksın artık.
Ee, nereden çıkacağım ki?
Soldan çıkacaksın. Atomların oradan. Başka yok.
<laughs> Özkan ben nereye yattım?
Şuradan çıkar belki.
Oralar kayalık ya, çıkmaz.
Oğlum
Ya da sağa yüzeceksin.
Hatta boku yedim. <laughs>
sen ne güzel kamufle olmuştun. Benim yerimi açık et.
Ben nereye gideceğim?
<laughs> Yer yok oğlum. Git lan buradan.
Çekil lan. Azıcık kay.
<laughs> Oğlum bir yere gitmemiz lazım. Şu kayaya mı alsak? Bak bura güzel gibi mavi.
Ben tepeye çıkıyorum. Allah çıkmıyorum.
Tepeye çıkma.
Vazgeçtim. Aynen o kayaya gidiyorum.
<laughs>
Ben de geliyorum oğlum. Anca beraber kanca
Aytaç oradan çıkamazsın ya.
Gelme lan.
Çıkar mı?
Geleyim oğlum ya. Burada da vururlar beni.
Yok ya, mümkün değil.
Koruruz birbirimizi. Birlikte sıkarız.
Uf arkası görünüyor yalnız burada.
Ana, adam, adam, adam.
Aa adam.
Lan o ne arıyor orada? Silah da seçemiyorsun.
Sağımız çok açık.
Lan şansa.
Solumuz da çok açık.
Lan şansa bak ya.
Nerede adam?
Aytaç'ın yanında. Dal Aytaç git sağdan sağdan.
Suda.
Aytaç oraya nasıl geldi la?
Oha.
Gemiye bindi Aytaç.
Oraya mı gidiyormuş gemi? Vay anasını, boşuna geldi.
E, ya daha da uzağa gidiyordu da Aytaç atladı.
Şurada yüzen var.
Aa, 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 Aytaç yanında da.
Sıkacağım.
Allah Aytaç öne, önce çıkarsan efsane olur.
Şuradan yüzen var.
Ya.
Ya
Özkan oraya biri çıkacak. Te- tepemiz mi var lan? Allah tepe var gel.
Oğlum ne heyecanlıydı
Gel.
ona yar
ya.
Ay Aytaç'ın oraya oynayamayız.
olmayacağım.
Ne heyecanlıydı be. Yemin ederim efsaneydi.
<laughs>
Oğlum evleri de alacaklar şimdi.
Aytaç var ya yan yana yüzdü adamla. <laughs>
Özkan az sonra sağımız da gelecek.
Oğlum onun orada ne işi varmış lan?
Ya ya ya.
Bombok bir yerdeyiz.
Ha bir drop daha düştü. Atom git drop'u al.
Aha tepe.
Arkanda drop var Atom. Git yüzerek onu da al.
Şu evlere gidelim mi la? Biri var mıdır?
Ya herkes oraya bakar ya.
Ya o da var. Ama gitmemiz gerekecek. Ben buz basıyorum. Boost'unu bas. Bir dakika sonra.
Var mı la? Bir tane var bende.
Var var verim gel. Bir üç verdim. Bölüşelim.
on yedi kaldı. Solumuzdaki adam, bak solumuzda biri kıyı- karaya çıktı ha.
Hacı bizim bir çukur bulmamız lazım ya.
Yok öyle bir yer işte maalesef. Sağdan biri çıktı an biteriz ya. Her yerde adam var.
Solumuzda adam var. Solumuzda. Ha orada adam var. Atom.
Var da yapacak bir şey yok. on sekiz. Ben koşuyorum, yapacak bir şey yok.
Sağ taraftan koşulmuyor muydu?
Eve mi koşuyorsun?
Mecbur oğlum, öne, öne koşacağız. Başka siperli yer yok.
Oğlum şu tepelerde.
Gördüm tepede adamı. Şurada drop'un yanı. İki kişi. Koş, hiç sıkma.
Ben eve gelmiyorum ya.
Ay- ayak sesi.
Evde adam varmış. Ön taraftaki evleri alabilirsin aslında. Düşüğü vursaydın lan. Ha düşürdün mü? Süpersin. Beleş.
Beleş olur mu ha? Bir daha ses geldi. Arkaya kaçtı. Benim burada adam var Özkan. Araba.
Bundan zarar gelmez tamam. Bak bulaşma sana hiç.
Oğlum sıkma la, boş ver. Sen alana girmeye bak.
Lastiğini aldım.
Oğlum sabit durarak tarasaydın ya.
<laughs> Sıkma dediğim ben.
Ah be, hadi. Aha vurdun.
Yedi lan. Aa!
Ah. Nasıl ya? Lan ya. Durumun orada adam var sanki lan.
Girdim ben. Yok yok. Durum
Aha orada yatıyor yerde.
Hayır evet, hayır hayır.
Hayır. Öyle öyle.
Tamam silah görünüyor ya.
Leş lan o.
Soldaki silah görünmüyor mu? Drop'un solunda.
Yok.
Ha leşmiş ya.
Değil değil mi?
Ya kırmızılı.
Ya ben nasıl öldüm ya? Koyayım.
Ya abi.
Hayta Cemal sen. O üçte, üçü nereden? Motorla mı arabayla mı geldi onlar?
Yine adamlara verdi ya.
Burada. İkisini öldürdüm. Biri kaçtı.
Evet.
Bir dakika var. Araba.
Sağım.
Abi yine uzağa verdi ya.
Ha, so- Atom solunda adam var. Solunda hemen solunda adam var orada.
Biliyorum.
Bak orada görüyorsun görüyorsun. Görmüyor musun?
İşaret at.
Görmüyorum, yok. Yok yok.
Oradan bir yerden sıkıyor.
Gördüm.
Helal be.
Ha, kafaya kafaya.
Oradan çıkamaz, ben de çıkamam abi buradan. Beni biri vuracak şimdi. İyi sıkıyor.
Ah be.
Hiç gerek yok.
Oğlum sürekli şunu doldurup durma lan.
Kaçtı.
Bana mı sıkıyorsun?
Onu oradan
Sağa gitti. Sağa gitti.
Olmadı hayır.
Aa,
vururlar. Onu oradan vururlar.
Aha.
Yok yok o değil.
Yok. Dalmış.
Özkan'a doğru gideyim.
Hmm.
Sağ.
Çok kötü.
Yapacak hiçbir şey yok.
Alan geldi.
Sağımızda sis var.
Koş. Koş.
Sağımızda bir kişi var.
Solda da var.
Ben durup sıkacağım.
oy.
Açıkla, soldaki açıkla.
Durup sıkacağım Özkan kaç.
Devam et, devam et, devam et. Helal.
Oo.
Özkan sol temiz.
Lan.
Özkan'ı korumak için kendisini feda etti Atom.
Ay ölme sakın.
Aa, Atom o nasıl enerji?
Kayada kayada. Yat. Yere yat.
Arkala.
Eyvah.
Tamam.
Sağınızda da adam var sanırım.
Yere yat oğlum.
Sağımızda mı var?
Birbirleriyle çatışıyorlar.
Tamam.
Yere yat, yere yat Atom, yere yat.
Tam önümüzdeki ağaç, ilerideki ağaçta.
Allah kahretsin.
Lan.
Yedi.
Ölü, yerdeki ölü, yerdeki ölü.
Düşük değil mi? Solda var. Onun solu var.
Oğlum ikiye iki kaldık. ikiye iki.
Orada biri var. Bir kişi orada.
Solda biri var. Sağda biri var. İkisi de sağdaymış.
Aha orada, orada.
Nere lan?
Tamam süper. Ka- ya ağacın ya kayanın arkasında.
Nere?
Ay anasını avradını.
Vurdu mu lan? Allah kahretmesin ya. Aa, gördüm.
Hiç yok mu?
Ağacın arkası şu ağaç.
Yatıyorum ben ya. Onlar birbirle çatışsın.
Lan yedi.
Biz gene biz koşacağız ya.
Ay.
Sikiyim böyle iş.
Bomba yok mu, bomba falan? Ya yanına doğru.
Geber gerizekalı.
Çok iyi. Düştü, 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 düştü.
Tamam.
Bırak, bırak düştü.
Öbürü karşıda, koşacağız onu Özkan. Önümüze koşacağız.
Ha geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Açıkta, açıkta. İşte bu be.
İşte bu be, işte bu ya.
Helal lan.
<laughs> Yedi kilim oldu oğlum.
Bravo.
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım lan bu el.
Oğlum sen neredesin hakikaten? Sen düştün mü lan?
Yok. Yatıyordum.
<laughs> Yatıyordu. Askerlik yan gelip yatma yeri değil Özkan.
Kalkasım gelmedi.
<laughs>
Hiç kalkasım yok dedim, yattım.
Ya ben ölmeseydim var ya, üf, çok da güzel olurdu ya.
Oy çok güzel oyun oldu lan. Ben çok zevk aldım bundan valla. Yedi tane de adam vurunca.
Ne ya, hemen öldüm başta. <chuckles>
Aytaç'ınki ay- ayrı macera, seninki ayrı macera. Bana hiçbir şey olmadı bak.
Vallahi ya.
Sıfır damage, <laughs> sıfır kill.
<laughs>
Hiç aksiyon yaşamadım.
Sen sıhhiye.
Aynen oğlum, adamlar bana sıktı hep.
Benim son Sen
Ama
Oo.
paratoner görevi gördün.
Kafayı karıştırdım ben ortalığı karıştırdım.
hayır, Atom'un harbiden kararları çok doğruydu.
Paratonerdin sen böyle.
Mesela adam tam durdu alanın dışında. Öyle bir noktada durdun ki
Mhm. Nerede lan?
adamı da vurdun, enerjin de bir kıl içeri girdin.
Av- Oğlum e, o adamı vuramasaydık o adam öldürürdü bizi ya.
Hani son alana koşuyordun ya.
Onu vurmamız lazım.
Aynen o orada darbe yiyince enerji enerji bastı.
Hı hı.
Şey yaptı.
Öldü oğlum direkt.
Öldü mü o?
Tabii onu vuramasaydım bit- o, o- or- orası kazandırdı bana oyunu. <laughs> Sol kalacaktı o açılı ya o, öbürleri vuracaktı onu.
Çaprazda kalacaktınız siz de.
Ha ya da biz çaprazda kalacaktık koşarken. Sıkardı o bize. Öbürleri de vurabilirdi onu gerçi ya.